Veya diğer taraftan on yaşlarında Ali el-Murtaza'yı göreceksiniz. Yani Hatice ile beraber Hira Dağı'na yürüyen on yaşındaki bir çocuğu göreceksiniz. Ve bu bütün çocukluğundan Resul-i Ekrem'le kaynaşmış ve et de kemik haline gelmiş bir hal almış yani. Zaten peygambersiz yaşayamıyor yani. İlla onun neyini teneffüs etmesi lazım? Yani peygamberin nefesini teneffüs etmesi lazım. Ve son gidişinde peygamberin yanında kalıyor. Diyor ben, Hatice diyorlar sen git. İşte o gece Ali el-Murtaza'ya da ne bırakılıyor? Yani velayet görevi veriliyor. Ki Gadir Hum'da ne yapıyorlar? Bunu ilan ediyor peygamber. Görev önce verilmiş. Ancak Gadir Hum'da ne yapılmıştır? İlan edilmiştir. Bu dağın manasını iyice kavrayabilmemiz için iyi düşünmemiz gerekiyor. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem işte vazifesini tamamladıktan sonra evine dönüyor, yani görevinin ardından. Büyük bir mesuliyet ve büyük bir sorumluluğu e, üstlendikten sonra evine dönüyor. Ve ağır bir yükün yüklendiğinden üstümü ört ya Hatice, üzerimi zemmiluni zemmiluni, benim üzerimi ört diyor. Çünkü çok ağır bir yük. Hemen ya eyyühel mudassir kum fenzir. Ey yatağına bürünmüş yatan kalk ve inzar et. Demek biz hep bir bunlardan çok ciddi dersler almamız lazım. Yani ben Hira'ya çıktım. Hira Dağı'nı gördüm. E, iyi gördün ya, ne var? Bir tane dağ çıktın. elli tane dağa çıkmışsın şimdiye kadar. Bir tane de Hira'ya çıktın, oldu elli bir.
Sadece yoruldu. Sen oradaki manayı çözmeye çalışacaksın. Oradaki manayı çözeceksin. Yarın inşallah gördükten sonra bir otururuz, bir daha İnşallah yarın sabah saat üçte hareket edilecektir. Ee, Hira Dağı'na gidilecektir. Gücü yetmeyenler, gücü yetmeyenler Hira Dağı'nın başına çıkmasına gerek yoktur. Ama ben istiyorum ki hakikaten çıkılsın yani. Yani o dağın başına çıkılsın. Yani onlar ki gençtir öyle biliyorlar. Yani çıksınlar.
Fazla yüksek değil değil mi?
Epey yüksek. Aa, diktir sonra yani. Ya, çıkmak isteyenler çıksınlar. Hani peygamber nerede durmuş, nerede kalmış görsünler yani.
Mağarayı da görme şeyine
Mağara diye bir şey yoktu ya. İki taş böyle birbirinin üzerine gelmiş. Öyle bir deli delhiz bir mağara değil. İki tane taş böyle gelmiş bir yer birbirinin üzerine.
Hmm.
Hepsi o kadar.
Evet, o taşların da orijinal hali mi?
Orijinalliği kalıyor herhalde öyle tahmin ediyorum.
Uzun zaman kalmış mı söylüyor?
Her peygamber kırk gün son gidişi.
kırk gün orada duruyor.
kırk gün orada kalmış.
Evet.
Ondan sonra.
Yani o son gidişi kırk gün. Daha önce de her Ramazan ayı bir ay gidiyormuş oraya.
Hmm.
Ya.
Yani peygamberlik gelmeden he?
Ha, peygamberlik gelmeden de önce. Demek ki şimdi biz yarın Kur'an-ı Kerim'in beşeriyete peygamberin sinesinde indiği dağa gideceğiz.